Püf noktası başlıyor. Püf noktasındaki bugünkü konumuz psikoloji.
Merhabalar, ben psikolojik danışman Dilek Kandemir. Bugün size psikolojik sağlamlığımızı korumak için neler yapmamalıyız bunlardan bahsedeceğim. bir. Uyandığınızda ilk on dakika kesinlikle telefonunuza bakmayın. iki. Olumsuz şeyleri çözmek için alışveriş yapmak, çok fazla yemek yemek, çok fazla sosyal medyada gezinmek gibi davranışlardan kaçınmaya çalışın. üç. Sosyal medyayı günde bir saatten fazla kullanmamaya çalışın. dört. Kötü hissederken modunu daha da düşürecek şarkılar dinlememeye özen gösterin. beş. Yoğun duygular yaşadığınızda hayatınızla ilgili önemli ve acil kararlar almamaya çalışın. altı. Birine duyduğunuz öfkeyi başka birinden çıkarmayın. Tabii ki bu maddelerin yanında en önemlisi, en temeli olanı bedensel sağlığımızın yerinde olması. Öncelikle ona dikkat ediyoruz. Sonra bahsettiğimiz maddelerden de devam ederek ruh sağlığımızı arttırmaya çalışıyoruz. Herkese mutlu günler dilerim.